Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski askeri tatbikata katıldı, adeta savaş ilanı yaptı. Devlet Başkanlığından yapılan açıklamaya göre tatbikat iki yüz otuz beşinci Birliğin Eğitim Merkezi Şiroki Lan'da düzenlendi. Zelenski tatbikatın ardından merkezdeki NATO standartlarında yeni inşa edilen iki bin beş yüz kişilik askeri kampta incelemelerde bulundu, askerlerle öğle yemeği yedi. Tatbikat on üç Ağustos'a kadar sürecek. Yerel basına açıklamada bulunan Zelenski, Rusya'nın topraklarımızı işgal etmesine izin vermeyeceğiz. İşgal altındaki topraklarımızı Rusya'dan geri almak için tüm gücümüzü kullanacağız diyerek adeta savaş emri verdi. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.